Böyle şeyin içine biz bir şey kattık.
Nasıl?
Şöyle acı pul biber.
Pul biber arkadaşlar
Attım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
gerçekten.
Buradan Alfa'ya, Ali Sürücü'ye meydan olsun. Çek.
Yine getirdim.
Hadi bakalım yandık. Yan kül olacağım en son.
Turuncuya benzedi benimki.
Hastaneye hemen çağıracağız ambulansı.
Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar ver beni ver.
Eşhedü anne.
Evet arkadaşlar şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Limonata gibi oldu.
<laughs>
Turuncu portakallı gibi. Oğlum içsene biraz daha.
Onu satayım.
Nasıl bir yudum aldın? Oğlum tam tekleme.
Şifa.
<laughs> Şifa şifa.
Şifa.
Şifalı şifalı lahmacun. Abi lahmacun.